Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem huzur getirmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Eğer huzursuzsanız, kendinizi kötü hissediyorsanız bu hazırladığımız kağıdı yanınıza taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte çok büyük faydasını göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayardan çıktısını alın ve yanınıza taşıyın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer ki kekemeleriniz çok fazla arttıysa, kelimeleri düzgün şekilde kullanamıyorsanız nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdı yanınızdan hiç ayırmayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte birçok şeyin olumlu hale geldiğini göreceksinizdir. Ama ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi o şekilde yapın. Allah'a emanet olun.